Düşüştü benim için. Çok açık ve net söylüyorum. Yanımdaki iki de çocuğuma açtıktan sonra ben bir şey istedim alamadım. Ben sakız da ayağımı istiyorum baktım ağlamadım.
Atan senin ben ağzına sıçayım.
Gel artık, gel artık.
Ağzına sıçayım Atakan.
Gel gel gel.
Ya ya git ya. Oturamıyorum lan oturduğun yerde. O senin kadar büyük müdür? Sen de koltuğun üstüne zıplayabiliyorsun. O değil zıplayabiliyor mu?
Ay agucuk, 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 agucuk. Ben seni döveyim mi?
Açma lan sen de. Vahşi şansın. Evet. On dağdan aşağı açmıyor.
Tamam.
Biz de
Efe.
Sokakta biriyle çarpıştığınızda duraklarsınız. G T A dörtte ise birinin üzerine gittiğinizde onu sürükleyebilir ve korkutabilirsiniz. G T A beşte sopayla kavga ettiğinizde genelde tek vuruşla yere serersiniz. G T A dörtte ise genelde mücadele etmeniz.
Valorant'ın troll yama notlarını hatırlıyor musunuz? Şimdi size hatırlatacağım. iki bin dört yama notlarında şunlar vardı. Kankuş artık eline silah alıp ateş edebiliyor. Brimstone'un sakalına yakın durmak size atış hızı sağlıyor. Valorant'ta rekabet giren sevgililer sesli iletişimde sadece birbirlerini duyabilecek bir kanala taşınıyor. Artık başlangıç noktasındaki yapılan atışlar direkt olarak rakibe gidiyor. Jett'in dash yeteneği sınırsız oluyor ve sıfır beş saniyede bir atabiliyoruz. Bak Riot nasıl Jett sevenlerle dalga geçiyor Johnny. Breeze hariç tüm haritalar kaldırılıyor ve haritaya şezlong ile plaj kulübesi ekleniyor. O sıra Breeze'i kimse sevmiyordu. Gerçi hala sevmiyor. Her türlü iletişimin kapalı olduğu bir mod ekleniyor ve dışarıya çıkıp çime basarak savaş biletinde X P kasabiliyoruz.
Valorant'ta şahit olduğum en garip tartışma.
Ben Denizli Sporluyum kardeşim. Nasıl iki bin on ikide?
iki bin on iki mi?
Evet kardeşim.
Galibiyetimiz o kadar eski de bunu hatırlıyor musun?
Kardeşim iki bin on ikide Denizli eğer o maçı kazanmasa Fener şampiyon olurdu. Bu kadar cahil olduğunu her yerde söyleme, tamam mı?
Evet, o cahil falan değil.
Bu kadar.
Tabii.
Çizgi filmlerde verilen en iyi ders.
Eğer dışarıdaysan ve donuyorsan ama aynı zamanda
Abi bu ne ya?
Efe izlemiyor ki yayını amına koyayım.
Tüm Türkiye'nin uğruna kavga ettiği o mistik Mauro Icardi'nin gözü nerede?
Allah belanı versin ki iki buçuk dakikada yayındayım. Ülkeye geç.
Kaskımı geri verir misin? Kırma! Kaskımı geri ver!
Orospu diyor sonuna öyle. Ya siktir lan, şu an açık yayınım amına koyayım.
Çok az.
Sizden korkmuyoruz. Silahınızla bizi korkutamazsınız, tamam mı? İstersen kafama sık.
Kameraları sık sık kontrol.
Gidiyor. Allah'ın belası bunu
Neyse
tamam. Biz erkek olalım değil mi?
Ya yaşlı yaşlı yaşlı.
Benim zaten korku oyunlarından gram korkmadığımı hepiniz biliyorsunuz.
Tamam.
Now watch this. This is pretty cool.
Ama
Look at that. Headshot. That guy must have sucked, 'cause I really
Ben gerçekten
Beni çekiyor. Bir beni çekiyor.
Oynamayacağım lan. Oyunun ana menüsü de kanka, oyunun ana menüsü de ne güzelmiş böyle, saatlerce ekleyebilirim. Herhangi bir düğmeye basın diyor. Bekle basayım. Ha, oyundan çıktı.
Bırak abi. Bırak abi. Ben bunu
Ya dandik bir oyun bu, anlıyor musun?
Su altında yüz gün yaşadı, on yıl gençleşti.
Bırak abi.
Joseph McKibben, emekli
Nerede?
E sen diğerlerini izlemezsen ben de bunu açmam ki.
deniz subayı. Yüzeyin yaklaşık otuz fit altında tam yüz gün yaşadı. Amacı basınçlı ortamın insan vücuduna etkilerini araştırmak. Psikolojik sorunlar yaşamaması ve daha da önemlisi akıl sağlığını koruyabilmesi için tüm olanaklar sağlandı.
Lan dün Uncharted oynadım, sen bugün Need for Speed gelmiyorsun. Sikeyim mi seni?
Film izleyebileceği bir alana bile sahipti. Yalnızlık çekmemesi adına ailesi ve arkadaşları ziyarete gelebiliyorlardı.
Ron Need for Speed'i izleyip takmıyordun.
Süreç bittiğinde su altında en çok yaşayan insan rekorunu kırdı.
Need for
Ancak ortada daha ilginç bir gerçek vardı.
Need for Speed'i takmıyorsun.
Joseph sürekli kendini daha gençleşmiş hissettiğini söylüyor.
Bunu aç diyorsun. O nasıl olacak aga?
Yapılan testler ise onu doğrular nitelikteydi. yüz gün öncesine göre on kat daha fazla kök hücreye sahipti. Bilim insanı su altında yaşamın yaşlanmaya karşı bir tedavi olarak kullanılabileceğini belirtiyor.
Amcık senin oynadığın oyunlar bitmiyor ki amına koyayım. Sen nasıl oyunu bitirdin?
Abi sence bu harita gerçek mi? Ha, sence bu harita gerçek mi?
Gerçek olmasa adam nasıl oynayacak?
Gerçek değil deseydin sikliğimin yalanını diyecektim. Çünkü ben Fortnite'da falan oynadım. Ya sadece kaydettim. Belki bari oynarız.
Bekle, şu an iPhone altının şarj soketini sik- temizlemekle meşgulüm.
Bu çocuk kılığını değiştirerek kız basketbol seçmelerine katıldı ama sonuç hiç beklediği gibi olmadı. Bu uçamayan şutör, Türk bir basketbol YouTuber'ı. Amacı peruk takarak ve ağda yaptırarak bu seçmelerde hiç dikkat çekmemek. Kameraya bak. Hatta ısınmalara biraz yavaş başladığını söylememiz de pek yanlış sayılmaz. Kızlar hala farkında değiller galiba. Ve yavaş yavaş ısınmaya başladı. Ama belli ki şutör de bu işten sıkıldı ve gerçek haline döndü. Harika bir sayı fakat galiba kim olduğunu anladılar. Abone olmayı unutmayın.
Bugün G T A serilerindeki ve R D R'deki rastgele fakat hiç kimsenin bilmediği detaylara bakacağız.
Hayır. Hayır döneceğim oradan döneceğim.
O yüzden kemerlerinizi bağlayın.
Hayır döneceğim.
G T A beşte şehrin belli kısımlarında para vererek faz arttırabildiğiniz makineler bulunmakta.
Anne bana böyle döneceğim.
Ve bunlardan bazılarının adı Madame Nazar. Eğer R D R ikide online girersek gerçekten yüz yıl önce yaşamış Madame Nazar'ı görebiliriz.
Hayır, hayır.
Bu yıl yılbaşını nerede kutlayacaksınız?
Ben bir Hristiyan olarak bu sene Gazze'de ölen çocuklardan dolayı Noel kutlamayı düşünmüyorum. Yani bu işi Müslümanlara bırakmak istiyorum. Zaten bizden daha meraklılar bu konuda.
Kadın. Böyle
Zaten bizden daha meraklılar bu konuda.
Bu yıl
Çünkü o yanımda mı?
Evet arkadaşlar, bugün dört büyük... Kurşun kalemle yapılan bir hatayı düzeltmek kolaydır. Silginin pembe tarafını kullanırsanız da olur biter, öyle değil mi?
Bak.
Kaleminiz mürekkepliyse de silgiyi çevirir ve mavi tarafını kullanırsınız.
Oğlum. Ne koyayım?
Yanlış. Az önce güzelim kağıdı mahvettiniz.
Dönüyor.
Bunun nedeni silginin mavi tarafının da kurşun kalem için kullanılmasıdır.
Evet.
Resmen beynim patladı.
Ben bu.
Nasıl yani?
Evet.
Şöyle ki silginin mavi tarafı pembe tarafının düzgün silemediği kalın kağıtlarda kullanılır.
Evet, yine ben. Ben döneceğim açacağım.
Bir tane renk duyalım bana.
Hasan, elini aldım oğlum. Hocam gerçekten mi?
Buraya bak.
Evet oğlum, gerçekten.
Lan kolun şarjı bitti amına koyayım.
Çok teşekkür.
Tutup da elli kilo adamdan yemez.
Lan lan süre geçiyor.
Ya Drogba formalı muşlu çocuktan.
Ve bağlanmıyor şu an PlayStation kolu hiçbir şekilde şeye.
G T A beşin yazılı olmayan bazı kuralları vardır. Mesela trafikte bir sınır koyu gibi şeyleri görürseniz işlerin rengi değişir.
Lan ananı sikerim senin.
Gece polisler asla duramaz.
Ne kadar terbiyeli değil.
Eğer bir rampa görürseniz oradan atlamak zorundasınız. Beyniniz size sadece yap der ve ilk denemede asla başaramazsınız. Her zaman ikincide atlayabilirsiniz. Bugün seninle birlikte G T A beşte herkesin yaptığı şeylere bakacağız. Mesela şunu göreyim. Eğer yapmadıysa N P C olabilirsin.
Ananı sikerim senin, açıl. Açıl!
Oyuna ilk beş oynayışımızda hangimiz havalimanındaki jeti çalıp jetpack'e
Ya amcık amcık bana niye şarj takmıyorsunuz lan?
barikatı da diyebiliriz. Uzun bir araçla tercihen köprüde
Nah oynarsınız. Ben de birlikte geliyor bu PlayStation okula.
Onun şarj, onun şarjı vardı.
araç çıkarıp ne yapman
Oğlum aynen nah var.
Atakan oynamış. Ben ona öğlenleyin şarja taktım. Atakan gelene kadar üç şarjı var.
Gerektiğini biliyorsun. Arabadan inmek, bir yere mi gidiyorsun?
Ya at götünüzü sikeyim ya.
Mümkünatı yok.
Ya amınızı sikeyim sizi.
Lazımdır.
Benlik bir şey değil. Ben onu şarja taktım.
Nasıl takmışsın?
Taktım.
Taksaydın şarjı üç tıktan sıfır tıka indiremez artık. Yani yirmi saat geçmesi gerekiyor.
Ya git ya, git ya.
Neyin yalanını atıyorsun lan sen bana?
Gelmişsin internetten baktığın şeylere şey yapıyorsun.
Mal!
Ne yirmi saat dayanıyor lan o?
Kaç saat dayanıyor?
Maksimum beş. Tamam, maksimum.
Ki zaten şarjını doldursaydın beş ke yine bitmezdi amına koyayım. Senin sik kapat lan şunu.
Yok, senin hesabın değil.
Kapatıyorsun.
Senin hesabın değil.
Mal mal şeyler yapmasaydın sen de.
Ben,
Lan kolu bozmuşsunuz amına koyayım, kola!
ben evdeyken o...
Açılmıyor lan şarjda şu an amına koyayım. Aç kapıyı. Neredesin lan sen?
Bazı kuralları vardır. Mesela trafikte bu
Filistin'i ilk günden beri desteklediğim kişi tarafından
Niye açılmıyor lan be? Ne yaptın lan sen buna?
neler demediler ki? Peki iki gündür on iki tane şehidimiz gitti.
Ne yaptın lan sen buna?
Ya ben evde bile.
Aslanlar gibi arkasındayım. Milliyetçisiniz ya.
Lan niye açılmıyor?
Bir de yapmadım.
Niye açılmıyor o zaman şu an şarj, şarjda niye açılmıyor?
Kemal Sidik
Ya ben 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 ben.
Niye açılmıyor? Şu an niye açılmıyor?
Filistin
Şarjda bak niye açılmıyor kol? Ha?
birçok kişi tarafından yemediği hakaret.
Ha?
Neler demediler ki? Peki iki gündür on iki tane şehidimiz gitti. Allah rahmet eylesin. Aslanlar gibi arkasındayım.
Bu iPhone'lara hiçbir şey olmuyor. üç numarada bir uçaktan düşen iPhone on Adamın kalbinin yerinden çıkacak gibi olması ve çaresizlik anını görebilirsiniz.
Ya sikeceğim ben böyle şeyi. Ne?
Telefon ise bütün düşmanını kaybetti. Neyse ki telefonda sert bir kılıf vardı ve şaka gibi ama telefonda tek bir çizik bile yoktu. İkinci sırada da bir buz göletine düşen
iPhone'da şarj olmuyor ama Play'de de oynayamıyorum.
sadece otuz dakika dayanacak şekilde tasarlanmıştı.
Yalnız ver şu telefonu bana.
Al bunu da şarjı.
Ancak onu çıkarmak otuz gün sürmüştü. Telefon çıkartılıp ısındıktan sonra bu da sorunsuz bir şekilde çalıştı. Bir numarada da başka bir uçaktan düşen bir iPhone var. Ancak bu sefer kayalara düşmüştü. Sahibi bile bakmaya uğraşmadı. on üç ay sonra telefonu bazı dağcılar buldu ve şarj ettikten sonra o da açıldı. Bu iPhone'lar
Oğlum bak çok güzel bir ev tuttum bize. Sadece geceleri biraz motor sesleri geliyormuş ev sahibi ama hiç sıkıntı olmaz.
PlayStation Autoplay.
Sen gel uyu burada.
Benim
Bu gece hiçbir şey olmayacak. Hadi oğlum. Uyu oğlum.
Yüklenmiyor buna.
Ben gidip dolaşacağım.
Yattı!
Lan!
Hırsız! Çocuğumun odasında ne işin var? Yaklaşma, yaklaşma. Morty kalk.
Al evet, senin sayende hesap boşa gidiyor ha. Sen de mutlu ol.
Böyle kafana işte. Hani arkadaşların nerede? Başka biri var mı burada?
Sen dedin oyuna gir diye.
Çok güzel.
Ben buna kodum.
Valorant'ın yeni sinematiğini inceliyoruz. Arkadaşlar ben bu konuda fazla iyi değilim ama sevgilimden ve diğer insanlardan duyduğuma göre Omen Cypher'dan bir şey bulmasını istiyor. Cypher da bunu bulup söylemiş.
Lan bu niye bağlanmıyor?
Birkaç kere duymuştum. Diğer insan
Nereden bileyim niye bağlı?
Furkan bana onu sikme, omuzunu sikerim senin.
Benlik bir şey yok ya bağlanmamasında.
teorisi Omen'ın gerçek bedeni.
Bağımın iPhone evde mi amına koyayım?
Bu hale gelmeden önceki hali.
Yok değildi.
Cypher da bunu buldu ve şimdi Omen ile yüzleşecek.
Gel kenara yanındaki baba.
Daha doğrusu Omen bedeniyle yüzleşecek gibi bir şey. Sizin fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum.
Siktir git benim telefonu bul.
Ben kendi fikrimi yorumlarda belirttim.
Sen telefon nasıl buluyorsun? Sen zaten buluyorsun ya, ben nereden bulayım?
Lan ben sen bul amına koyayım.
Ben onu bulana kadar annem gelir he, ben diyeyim.
Ya.
Türkçe ben de yeni ezberlediğin için buluyorum.
Ya. Kaç dakika geçti? beş dakika. Aa. Ne yapacağız oynasam orospuyum amına koyayım. Bitir. Bitir amına koyayım. Amcık amcık şey yapma lan. Beyni sadece Uncharted'a mı yetiyor oğlum? Aynı anda bir iki oyun oynayamıyor mu? O kadar beyinsiz misin? İzlemiyorsun ki sarsın amına koyayım. Lan hikaye, hikaye sistematikleri falan Underground bir, Underground iki, Most Wanted ve Carbon'un devamı amına koyayım.
Yok, yok.
Şehri de yani Heat'ten daha iyi. Otobanı bile var küçücük şehrin. Furkan bulamadıysan gel.
Bulamadım. E, otur bir yere.
Anal gireyim ben size. Ondan anlarsınız.
Otur bir yere.
Aile boyu gireyim amına koyayım.
Bırak hala oyuncak derdindesin.
Ya bu şarj aleti niye çalışmıyor? Götünüzü sikeyim ya.
Tamam ben senin geleceğine sokayım lan. Yarın burası oyun oynama alanı mı göt? Binada oturuyoruz. Binada binada yarın binada oturuyoruz. Göt perest. Göt perest ya. Dayımla, dayımızın evine geçtiğimiz zaman da oyun oynamazsın.
O zaman günah olur amına koyayım oyun oynamak.
Ya orası alt katta oluruz ya. Oyun oynamak günah olur.
Ya yayından da çıktı zaten piç. Lan şarjdayken açılmıyor bak.
Şeye bağla.
Neye?
E, komple PlayStation'a tak U S B'ni.
PlayStation'a takılı zaten.
Ataletimi oldu benim.
Evet, otur. Öykü.
iPhone'un da şarjı yok amına koyayım. Şarj takmayı unutuyorsunuz ya. Ben Play ile oynardım en azından.
Onun şarjı var lan var.
Var aynen açılmıyor o yüzden.
Onun şarjı var sadece bu iki mal bitiyor. Şarjı tak.
Bak atıyorum görüyor musun bak. Bak bak gördün mü?
Şarja da takmıyor lan.
Oynarsın bundan sonra PlayStation. Öykü sen de başına oynarsın iPhone'un.
Şarja da takmıyor ki. Ataka.
Bak bak bunu oynayacaksın.
Ama koy koy direkt P U B G'yi şimdi.
Babam da işim, babam da işim söyledi.
Söyle lan.
Bak.
Ben de çok.
Bak tehdit etti seni söyleyemem.
Baba ben dedi. Babam dedi. Baba.
Ya.
Beni de yeter.
Dur kanka. Babam mı geldi?
Baba.
Şöyle sesini.
Ayı dedi baba.
iPad sekiz tek başına ne kadar?
İnceliyoruz. Arkadaşlar ben bu konuda fazla iyi değilim ama sevgili insanlardan duyduğuma göre o
Oğlum satsın. PlayStation dört Pro var sekiz bine.
Cypher da bunu bulup söylemiyor. Repliklerden de zaten birkaç kere duymuştum. Diğer insanların teorisine göre ise Omen'ın kayıp bedeni.
sekiz bin sekiz bine şey alsın oğlum gitsin.
Ele geçirip daha doğrusu onun bedeniyle yüzleşmek gibi bir şey.
PlayStation dört Pro alsın.
Sizin fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Ben kendi fikrimi yorumlarda belirttim.
Ya etmesin artık iki bin beş kazık yani. İkinci elden iPad'i satsın, üstüne iki bin beş yüz ekleyip o kaç oluyor o zaman? O zaman Senin PlayStation dört Pro alman lazım o fiyata. Ona söyle ki bak. O fiyata ya hem iPad ve hem üstüne iki bin beş yüz T L veriyorsa Pro alması lazım böyle temiz.
Bugün tüm bütün gerçekleri öğrendim. Peki ben kendim
Baba ya.
Dolphin yani
Ne? Furkan niye çalışmıyor?
İstiyorsan. Ver lan.
Ha?
Çocuk çok ses çıkarıp arabada yaramazlık yapınca babası arabayı durdurup çocuğu indiriyor ve onu yol ortasında bırakıp gidiyor.
Ne oldu?
Çocuğun peşlerinden koştuğunu gören anne kocasına dönüp çocuğa
N B A oyuncuları evlerini satamıyorlar. Belki biraz saçma video konusu ama son zamanlarda ilgimi çeken bir şey var. Shaquille O'Neal ve Michael Jordan başta olmak üzere N B A oyuncuları evlerini resmen satamıyorlar. Başka bir shorts'umda da tanıklıyor. Arkada izlediğiniz ev Michael Jordan'a ait.
Dinliyorum.
Kapısında forma numarası yazılı olan, içinde dokuz yatak odası, on beş büyük banyo, dört küçük banyo, bir tane garaj, basketbol sahası, tenis sahası,
Dinliyorum. Duydum. Sa, sa, duydum duydum. O, çok fazla ilan var. Benim seninkini almazlar.
daha çok şey var sergilerde de. Bu ev iki bin on iki yılından beri satılık. Evin ilk fiyatı yirmi dokuz milyon dolardı. Jordan satabilmek için evin fiyatını indire indire on dört milyon dolara kadar düşürdü. Üstelik satın alacak olan kişiye ayakkabılarını, formalarını hediye edeceğini söyledi.
Onu anladım.
Ama nafile. Alan kimse yok. Aynısını yıllar önce Shaq yaşamıştı. O'Neal evini ilk olarak yirmi sekiz milyon dolardan satışa koydu. yirmi beşe düşürdü, on sekize düşürdü, on beşe düşürdü. Sonundaysa yıllar sonra on bir milyon dolara satabildi. Sanıp Lawson garibanlar daha
İstanbul'da tanıdık yok ama. İstanbul olması şart değil ki ya.
N B A
O zaman başka bir şey takas yapacaksın. Üstüne iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, üç bin vereceksin ama o zaman da yani Pro'ya denk geliyor fiyat hemen. Yani Pro sekiz bin T L falan. Ya ben PlayStation'ı kapatmam gerekiyor şu an ama. PlayStation'ı kapatmam gerekiyor. Kapatırsam da konuşamayacağım.
Ya gerçekten Lan ace yapacağım dedim. Ace, ace. Vurmasam ne olacak sanki ya? Kafayı yiyeceğim.
Hayır, ben de seni tartışmıştım.
Bana Afrika'dan bir video göndermişler. Size göstermem lazım.
Sen niye ilk başta iPad aldın ki?
Afrika'dan sevgiler.
Afrika'dan sevgiler.
Bir yolcu uçağı ters uçabilir mi? Ve hayır, siyah askeri uçaklardan bahsetmiyorum.
Evet.
İlk bakışında aslında yolcu uçakları yapısı olarak hiç de ters uçmaya elverişli gibi durmuyor. Bugün seninle birlikte bir Hollywood efsanesini çözümleyeceğiz. Ki Yolcu Uçaklı filminde Denzel Washington abimiz deneyimli bir uçak pilotudur. Ve uçak bir sebepten dolayı arızalanınca tek çareyi uçağı ters çevirmek olduğunu düşünür. Ve bunu başarır da filmde uçak ters uçarak yere zorlu bir iniş yapar. Peki böyle bir şey gerçekten mümkün mü? Bunu gerçek bir uçak simülatörü olan Microsoft Flight Simulator'da deneyelim. İlk denemede filmdeki aynı tip bir yolcu uçağıyla hiçbir ayar yapmadan ters uçtuğumuz zaman hep parçalanıyor. Ama gerçekten uçağın ayarlarını filmdeki gibi ayarlarsak aslında bunun doğru olduğunu görüyoruz. Bir süreliğine de olsa yolcu uçaklarını ters uçurabilmek mümkün. Abone olmayı unutma. Bir yol
Valorant'ta size bıçak
Altı yaşındaki doğum günü çocuğu unutulmaz bu doğum günü hediyesini
Kumandayı verir misin?
Hmm.
uzattı. Ancak rakip takımın kalecisi bu anları kabusa çevirdi.
Dinliyorum. Baba ben PlayStation falan vermiyorum bunları. Bak. Şu an hem PlayStation'a bağlı hem de şarjı, şarja bak. Açılmıyor. Baba bana yapma, vermeyeceğim bunları. Ben kapatıyorum PlayStation'ı.
Üzerinde bana bir şey.